İşte bu. Lola gitti. Sakin ol, easy boy. Allah.
Hoppa. Vay koçum. Ay. Oh. Oh. Anne.
Ne?
Da gördün mü bak.
Görmedim. Nereden koyuyor?
Bak bak. De Derya kuzusu derya.
Bulamadım. Ne?
Derya kuzusu diyorum. Nasıl oldu ama? Allah.
Nasıl olduğundan haberim yok.
Şu iyice bir preslense. Güzel oldu ya bence.
Çıktı mı da?
Ee, yani çıktı mı derken hani şey güzel oldu. Oluyor gibi. Hemen böyle mesela geri veriyor bak. Şöyle.
Hmm.
Bilerek yapıyorum ki şey olsun. İyice içine çeksin. Ah. Şimdi bir lavaş yaparız. Olmaz mı?
Oğlum, ha benim.
Sen
Anahtar sende değil mi? Cebinde mi?
ben sana verdim ya.
Peki.
Verdim ben sana. Kapıyı kilitledi. Sonra sen arka kapıyı açtın.
Bulamam. Şurada. Şu nasıl vereyim değil mi?
Bak canlı yayın açık ha. Ünlü olursun sonra bak.
Nasıl şöyle?
Ah. Mehmet Usta, hey. Olacak o kadar. Bir parça koparan mı sana?
Hı? Kameraya mı çekiyorsun boyunu?
Ee,
Allah'ım.
sana telefon alacağım. Hoppa, işte bu.
Sen kendi işini yaptığına bak.
Nasıl ama?
İyi oldu.
Derya kuzusu bunlar. Derya derken derya kim? Bir dakika.
Sen şu anda ateş fazla farkındaysan şu yanda az.
Nerede?
Şu taraf.
Ortada mı az?
Hı hı, bu tarafta az.
Canım birleştiririz anam sen iste ya.
Çünkü şu tarafa bak. Ateşi bu yana doğru git, bu yana bana doğru.
Oldu mu şimdi? Hepsini ortaya aldım vallahi. Bir de böyle deneyelim.
Koy bak.
Hoppa.
Şu arada ateş şey oluyor diye.
Hop. Şunu iyi bir şöyle bir şey yapsak.
Tutmadım.
Bir de şimdi çağ koyarız, olmaz mı?
Olur olur. Bak. Demin çevirdim bak.
He, sen şeyleri yaparsın o zaman. İşte.
Demin çevirdim bak bu yana olmuş şurası şey.
Sen o zaman şey yaparsın. Kestaneleri yaparsın.
Kestanelerine de fırına koyuyoruz olmaz.
Ama içine su at işte. Sen benim dediğimi yap.
Vallahi ben dediğini yapmadım hiç bilmiyorum.
Çimdik at. Bir bardak e, su at. Fırına sür gitsin. Ya da şeye, e, şeye. Ne o? Tencereye. Sen yap pişman olmayacaksın.
Yani tencereye ıslatayım. Islandığımda şey olur. Ne derler onu?
Ya da bildiğin gibi yap.
Delmesi, delmesi kolay olur.
Bildiğin gibi yap sen. Ya fark etmez.
Hı?
Benim bildiğin gibi yap. Ben her türlü.
Kestanenin kabuğu yumuşar ya.
Tamam sen işte bildiğin gibi yap. Ben her türlü yerim.
Çizik atmaya kolay olur. O zaman ıslatayım dursun açık.
Bak sen bildiğin gibi yap. Ben her türlü yerim ama ıslak güzel oluyor. Yani haşlamalı güzel oluyor. Un gibi dağılıveriyor. Diğerinde yan, yanan yerler mesela tıkır tıkır tıkır.
Neyse ben benim gibi ıslatayım.
Bir haydi o zaman.
Çiz, çizmesi kolay.
Aa. Bu herhalde bir on dakikaya olur ya.
Bu dediğim tarafta acık var.
Hayırlısı be gülüm. Eskiden tavuk mu vardı? AK Parti sayesinde. Eskiden dinozor yiyorduk. Hmm. Allah. Ama var ya, efsane olmuş ha. Ben bu işi biliyorum ya. Yemin ediyorum bu işi biliyorum. Hmm. Mük mük mük.
Ah! Fresh. Tamamdır hacı, bu okeydir ya. Şöyle biraz yayalım da bari. Şöyle çalışma olsun. Vay bakalım. Anne. No. Gel gel. Gel gel koş. Gel bir gel. Abi gel işte. Gel vallahi gel. Koş. Vallahi. Hop.
Ne var lan?
Bak canlı yayındayız. Şeye nasıl?
İyi güzel güzel.
Dehşetül vahşete. Bir tadına bak diye şey yaptım. Gel lan. Dur buradan değil de.
Vallahi ben yemeğimi yedim hacı.
Dur la bir tadına bak işte.
Niye tadına bakacağım oğlum tek parça şey.
Ne demek tek var şey? Ben sana bir tantuni yapayım da gör. Gel bak gel. Hele bir gel.
Dur sen benim işim var.
Bir dur lan gel. Bir gel hele bir gel.
Üşüdüm oğlum ya.
Tamam gel bir tadına bak ondan sonra git gel. Şuradan kopar, nereden koparıyorsan.
Oo çok güzel olmuş.
İyi bakayım bir.
İyi iyi.
Ya on bir tane sos var bunda koçum.
Afiyet olsun.
Barbekü sos, ranch sos, Allah.
Hı? Neyi koyalım değil mi?
Ah.
Soğuk da bulan anne.
Anne.
He?
Gel bir gel. Uh, uh, uh. Bak bir gel. Şişt, gel buraya.
Buna koyalım.
Şey halt etmiş değil mi?
Hı hı.
Mangal halt etmiş.
Hatta suyunu getirsin oğlum.
Şöyle bir gösterelim artık. Yeter de.
Yeterli.
He. Bam bam bam. Hadi yeter bu kadar.